İyi ki tören burada oluyor. Yatırımcılar gelir gelmez onları mabedin yer aldığı araziye götüreceğim.
Mutlaka götür. Bu fırsatı bir daha bulamazsın. Benim bu kutlamayı trajediye dönüştürme fırsatını bulamayacağım gibi.
Nereye gitti?
Ah, kızım.
Anne.
Dikkat et.
Göremiyorum anne.
Kimi?
Archie'yi.
Senden nasıl kaçabildi acaba? Hadi git ara onu.
Saatlerdir arıyorum. Tatlım.
Oo.
Hey sen, ne yapıyorsun burada? O benim kocam. Ve o evli.
Yani?
Yani kaybol.
Kuhu bebeğim sen...
Ah!
Barış,
Bu
Bu ne?
huzur,
da ne?
Bu ne?
sağlık, idrar.
Kimin?
Benim.
Ne?
Hayır hayır, benim değil. Golu golu.
Golu da kim?
İnek, inek. Evet, şifalıdır, tazelik verir. Şimdiki gençler hiç anlamıyorlar. Barış, esneklik, huzur.
Durun, çekilin. Tanrım.
Lomi, belki unutuyorsun ama o benim gelinim. Bela hadi.
Bir dakika. Seni gördüğüme inanamıyorum. Demek evime geldin. Çok memnun oldum. Senden ne istersem yapacaksın. Artık buna eminim.
Tatlım, kendine bu kadar önem verme.
<laughs> Nedenmiş? Damat benim. İstediğim şeyi yaparsın. Neyse, madem geldin hazırlan. Bana zerdeçal sürmek zorundasın.
Zorunda mıyım sahiden?
Aslında zorunda değilsin.
Zorlayamazsın sen.
Hey. Meydan okuma mı bu? Bugüne kadar hiçbirini kaybetmedim. Meydan okuman kabul edildi. O zerdeçalı bana süreceksin. Hadi başlayalım.
Yuvi!
Geliyorum.
Kuhu, baban hala yok. Acaba nerede o?
Hey, Pratam'ın babası geldi Sumitra abla.
Babam.
Hey sen! Geldin madem, oğluna hemen zerdeçal sür. Uğurlu zaman geçiyor, çabuk.
A, bu acele niye? Önce kuşağını getirsene. Yoksa Pratam'ın başı derde girer. Tören yarım kalır. Hı?
Hı hı, geliyorum ben.
Baba, gidelim. Önce Yuvi'ye zerdeçal sür.
Ne yapıyorsun? Bu ne?
Bu mu? Bu inek idrarı. Oğluna zerdeçal sür, vakit geçiyor.
Gördüm. <laughs> Yaptığın şey dikkat çekiyor. Bundan artık vazgeç.
Hayır abi. Ben bir şey yapmıyorum.
İlgilenmen gereken yere bak sen. Ha?
Hey, bu da ne ha? İdrar falan. Yenge bugün biraz değişik geldi bana.
Hey, yengen kim? O senin yengen değil. Tek bir yengen var, Sumitra. Unutma.
Hadi sen de gel. Sen de Pratam'a sürsene. Ha? Ben de Yuvi'ye süreyim. Hadi. Hadi tören bitmeden yapalım.
Bu uğursuzluk getirir.
Ne? Benim sürmem mi?
Yo yo yo, onu kastetmedim. 9 kadın vardı. Kötü şeyler olabilir. Daha üzücü olanı da bana uğursuzluk olursa Patram'a da olur. Çünkü 9 kadın ikimize de zerdeçal sürdü.
Bütün kadınlar zerdeçal sürdü. Onuncuyu nereden bulayım?
Biri hariç.
Kim?
Vişkanna.
Hey, merhaba. Siz törene katılmadınız. Siz de zerdeçal sürün.
Hayır, ben sürmeyeyim.
Gelin lütfen, sürün. Çünkü uğursuzluk getirebilir. Yani 9 kişi zerdeçal sürdü. 10. kişi de sürerse uğursuzluk kalkacak. Siz de sürün lütfen. Hadi. Hadi lütfen. Ha, lütfen gelin. Hadi hadi.
Yavaş sür ama. Acelem yok. Kaybeden kazanana ödülünü verirken eğlence kaçınılmaz olur. Demiştim. Benim adım Yuvi. Her istediğimi alırım ben. Anladın mı? Bir şey isteyeyim mi? Herkesin içinde öpebilir misin? Yapabilirsen bana uyar.
Bir damat daha var. Ona da sürsen.
Kıskanç. Eğer sen evleniyor olsaydın elimdeki zerdeçaldan sana da sürerdim. Merak etme.
Sen bana hiçbir şey süremezsin.
Aslında benim daha iyi bir zevkim var. Eğer kardeşinin yarısı kadar yakışıklı olsaydın seni de fark ederdim.
Çok güzel. En azından biri sihrinden kurtulmuş oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.